Söyleriz sözümüzü hakine, aman dinleyiniz kemali idrakine. Şeyh uçmaz, mürid uçurur, cennet nasip olmaz uçmak ile. Kıymetli dinleyiciler, aziz misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz bir kez daha. Efendim, bugün sizlerle yine bir Allah dostundan bahsedeceğiz. Onun nasihatlerini, onun güzel amellerini, onun örnek olacak, emsal olacak davranışlarını sizlerle paylaşıp kendimize buradan kıssalar çıkarmaya çalışacağız. Bugün sizlere anlatacağımız, sizlere tanıtacağımız Allah dostunun ismi Ahmet Bican Hazretleri. Ahmet Bican Hazretleri Yazıcızade diye de meşhur olmuş bir zattır. Muhammediye adlı eseriyle tanınan Yazıcıoğlu Mehmet Hazretleri'nin de küçük kardeşidir. Babasının adı Yazıcı Salih Efendi'dir. Yazıcı Salih Efendi ise aslen Ankaralı veya bazı rivayetlere göre Boluludur. Devlette katiplik yapmıştır Yazıcı Salih Efendi. Astrolojiye dair beş bin beyte yakın Şemsiye adında bir eser yazmıştır. Ahmet Bican Hazretleri ailesiyle birlikte gelip Gelibolu'ya yerleşmiştir. Onun Gelibolu'da doğduğuna dair görüşler de mevcuttur. Yine rivayetler arasındadır. Devrinin dini ilimlerini tahsil etmiş ve tasavvuf eğitimini Hacı Bayramı Veli Hazretlerinden almıştır. Bu itibarla Bayramiye tarikatına mensuptur. Abi ile birlikte Gelibolu'nun Hamza Köyü sahillerindeki kayalara oyulmuş hücrelerinde çileye girmişlerdir. Envarul Aşıkîn'deki şu cümleler bu iki kardeşin kaza meydanlarında da kılıç sallayan mücahit dervişlerden, yani alperenlerden olduklarını göstermektedir. Bahsedilen ibare şudur: Allah'a hamdolsun ki Gelibolu'da nice kez kafirle cenk gidip gazalarda bulunup dururuz. Gah kafir bize geldi, gah biz kafire vurup dururuz. Vefat tarihi kesin olarak belli değildir. Babasının Şemsiye adlı eserini bin dört yüz altmış altı yılında nesre çevirdiği şeklindeki kayıt doğruysa vefatı bu tarihten sonra isabet eder efendim. Kabri Gelibolu'da Yazıcıoğlu Parkı'ndadır. Çanakkale'ye yolu düşenlere ziyaret etmelerini naçizane tavsiye ederiz. Efendim, gelelim Ahmed-i Bican Hazretleri hakkında sizlerle paylaşacağımız kıssaya.
Ahmed-i Bican Hazretleri bir gün Gelibolu'nun en büyük camiinde vaaz ediyordu. Cami tıklım tıklım doluydu. Ahmed-i Bican Hazretlerini dinleyebilmek, onun nasihatlerine mazhar muhatap olabilmek için herkes camiye akın etmişti. Cemaat huşu içerisinde dinliyordu söyleneni, gah iç geçirerek, gah gözünden iki damla yaş akıtarak. Ahmed-i Bican Hazretleri, değerli dinleyiciler, şöyle sesleniyordu cemaate. Kardeşlerim, insanı Rabbinden uzaklaştıran perdelerin en büyüğü, kalbi öldürmek ve karartmaktır. Kalbin ölmesine, kararmasına sebep de dünyayı sevmektir. Bir hadis-i kutsi'de buyuruldu ki, ey Ademoğlu, kanaat et, zengin ol, hasedi terk et, rahat ol, dünyayı terk et, dinin halis olsun. Cemaat huşu içinde dinlemekteydi. Ahmed-i Bican Hazretleri sağından soluna, solundan sağına doğru dönüp bütün cemaatle adeta göz göze gelmeye, onlara birebir nasihat etmeye çaba göstermekteydi. Şöyle devam etti laflarına. Kim gıybeti terk ederse Allahu Teala'ya karşı olan sevgisi çoğalır. Kim az ve doğru konuşursa aklı tam olur. Kim aza kanaat ederse gerçekten Allahu Teala'nın ahdine inanmış olur. Kim dünya için kaygılanırsa Allahu Teala'dan uzaklaşır. Ahmed-i Bican Hazretleri vaaz ettiği kürsüden bir ara başını kaldırdı değerli dinleyiciler. Caminin giriş kapısında ağabeyini gördü. Ayakta bekliyor ve kendisine tebessüm ederek vaazını dinliyordu. İçeri girip bir yere oturmamasına hayret etmişti Ahmed-i Bican Hazretleri. Sonra manevi bir huzurla vaazına devam etti. Ama ve lakin ağabeyinin bu şekilde beklemesi bir türlü aklından çıkmamıştı. Akşam annesiyle sohbet ederken bu aklından çıkmayan şeyin sebebini öğrenmek istedi. Ve anneciğim, bugün dikkatimi çeken bir şey oldu dedi annesine. Annesi sordu. Hayırdır evladım, söyle, de bakalım. Ne oldu, ne canını sıktı, ne dikkatini çekti? Şöyle dedi Ahmed-i Bican Hazretleri. Vaaz ederken abim cami kapısında durmuş bana bakıyordu. Tebessüm ediyordu. Ama içeri girip oturmadı. Cemaatin arasına karışmadı. Sebebini ondan bir sual eylesen dedi.
Evladını kırmayan anne, ertesi gün büyük oğlu Muhammed Bican'a giderek sohbet arasında kardeşinin vaazı arasında niçin camiye girmediğini sordu. Dedi ki, evladım, yavrum, cancağızım, sen kardeşinin vaaz ettiği camiye kadar gitmişsin. Ona görünmüşsün. O seni görmüş, mutlu olmuş. Ama ve lakin sen içeri girip oturmamışsın, dinlememişsin onun vaazını cemaatin arasına karışarak. Bu da onun içine dert olmuş. Cevaben şöyle söyledi abi. Kardeşim alim, arif biridir anacığım. Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerini görünce bir başka Ahmet verdi o. Sözleri hikmet dolu, gönülleri alan, ruhları cezbeden bir üslubu var. İlminden, irfanından istifade edenlerin sayısı belli değil. Ben de mübarek sözlerini dinlemek için gitmiştim camiye. Ama velakin ne göreyim? Annesi de tabii ki heyecanla sordu. Hayırdır evladım, ne gördün? Anacığım, meleklerin kanatlarını sererek Ahmed-i Bican'ın vaazını dinlediklerini gördüm. Meleklerin kanatlarına basmamak için içeriye girmedim dedi. Bu duruma çok sevinen, duygulanan annesi eve dönerek durumu küçük oğlu Ahmed-i Bican'a anlattı. Ahmed-i Bican sevineceği yerde durgunlaştı. Öyle ya, hani beklenir ki elhamdülillah çok şükür desin, mutlu olsun, sevinsin. Düşünsenize, siz bir cemaate vaaz ediyorsunuz ve melekler de gelmiş o cemaatin arasına, kanatlarını yerlere yaymışlar. Annesi sordu, hayırdır evladım dedi. Niçin böyle mahzun oldun? Niçin sevineceğin yerde durgunlaştın? Ahmed-i Bican şöyle dedi. Abim melekleri gördüğü halde ben niçin göremiyorum? Acaba sebebi nedir? Dedi. Annesi hiç beklemediği bu soru karşısında şaşırıp kaldı efendim. Ahmed-i Bican Hazretleri sonra ilave etti. Anneciğim, bunun sebebini senin bilmen lazım. Biraz düşün, mutlaka bulacaksın. Sen bilirsin. Annesi bir süre düşündükten sonra yaşlı gözlerle Ahmed-i Bican'a döndü ve oğluna, Sen dedi henüz süt emme çağındaydın. Bebektin. Ben namaza durmuştum. O esnada bizim komşularımızdan bir hanım geldi. O da emzikli. Sen ağlamaya başladın. Benim selam vermeme az kalmıştı ama kadıncağız sen ağlamayasın diye seni de kucağına alıp emzirmeye başladı. Selamı vermemle birlikte mani oldumsa da sen birkaç yudum emmiştin sütten ben seni kucağıma alana kadar. Sonra sordum o hanıma, abdestli değilmiş. Ben seni hiç abdestsiz emzirmedim. Herhalde sebebi bu ola, dedi. Ahmed-i Bican gözünden iki damla yaş akıtarak, doğrudur anacığım dedi. Doğrudur. Efendim Allah bizlere hayatımızın her ayrıntısına, her detayına, zerreden küreye titizlik göstermeyi nasip eylesin. Sürçülisan ettiysek affola. En yakın zamanda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.